Karşıdaki Clove varlığıma hakaret gibi. O kıyafetlerle mi ölecek yani?
Bu kıyafetlerden bahsediyorum. Göremiyorum. Oğlum lan uçuyorum.
Dolduruyorum.
Bak bu uçuyorum.
Dolduruyorum.
Lan buraya vurdum. Nasıl bariyere vurdum? Lan orada da bariyer var. Değişik. Bak oyun oynayayım. Kafa vurdum. Bak.
Tüm füzeler ateşlendi.
Çok fena ping var.
Selam. Bye.
Dolduruyor. Bomba gidiyor.
Sis atıyorum.
Hayır.
Bir düşman kaldı.
<laughs> İyi ki can çektim bak. Bak iyi ki can çektim. Altı mermi yeter mi? Bana yeter. Aa şurada. Nasıl 360 ama?
Çanta yolda.
Yetti bayağı. Bak Q'yu çok kullanmıyorum ben.
Haklarını kaybettiler.
Ama deneyeceğim. Senin için deneriz.
Şimdi sıra bizde.
Ne yapak? Ne yapak? A'ya gidek. İlk tur gidemedim. O yüzden kaybettim. Şurada smoke atmaya çalıştım şuraya. Götüm açıktı. Bunlar ölüyordu. Sonra öldük. Falan fistan.
Şahin uçtu.
Ping.
Şak diye.
Vuramıyorum. Aha Reyna.
Dikkat patlayıcı.
Aha Clove.
B'de.
Jett şurada mıdır?
Bomba!
Ben attım.
Bir düşman kaldı.
Yakala. Gençleştim resmen. Dolduruyorum.
えええええええ
Vurmuşum ha. <laughs>
え。
Cümle yok. Oy. Ne diyorsun? Ama ben Clove'uma özel taktım bunu.
Tamam, bu onlara yeter.
Bu arada mikrofon sesimi nasıl alıyor hiçbir fikrim yok. Umarım bok gibi çıkmıyordur.
Bueno, ultim hazır.
Vurmuşum. Yeah.
Gizlice bakmak yok.
Ama Spikeman'da yapmayayım şöyle tehlikeli şeyler. Bana ejderhalı sik atmadılar. Bu nasıl bir tabir?
Sis atıyorum.
Şu orba almasa gerçi Spike. Bak şimdi sana ultiyi göstereceğim inşallah. Hadi ciddi oynayalım.
Çanta yolda. Spike kuruldu. Geliyor, tut.
Kusursuz.
Dümdüz dalacağım.
Gizlice bakmak yok. Gittim mi sandınız?
Bak. Bir daha basıyorum. Geri geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Burada kalayım.
Patlayıcı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. Ah be abi. Smoke kullanmıyor. Ha bir de öldükten sonra smoke kullanıyor. Bak onu söylemeyi unuttum.
Patlayıcıların işlerini bitirmemizi
Çok güzel olay.
Var mı bana alan?
Çok güzel olay.
kolaylaştıracaktır. Bize
Ambulanslar da çıkamıyor ki bu da amına koyayım baksana.
Ama biraz da Vandal oynayayım değil mi? Sırf smoke oynuyoruz diye. Gerek yok. Herhalde.
Tüm füzeler ateşlendi.
Bomba!
Oç.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Gelsene. Aa.
Birden fazla.
İşte onu kovalayacaksın diye de şiniyorsun. Ama şey, ben boşlukta mı öldüm? Yo, cesedim yerde. Eğer aşağı düşmezsem Sage kaldırabiliyor da seni. Bak ben şöyle şuraya smoke atarsam Sage beni gelir kaldırır bence.
Gizlice bakmak yok.
Ne dedin o işe?
Sis atıyorum.
Şunun tadını bilenler bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lütfen kaldır.
Spike ortada düştü.
Kralsın.
Görevin daha bitmedi.
Silahım düşmüş ama neyse.
Bu tuhaftı.
Ayakta kalan son oyuncu.
They ask you how you are, you just have to say that.
Oğlum ping'e gel. Ay geri çıkıyordum. Hadi biraz Vandal oynayalım. Şöyle bir Vandal'ımız var. Maalesef şu sağdakini götüremiyorum. Mükemmel ayarlarımdan ötürü tuş kalmadı da. Enter'a falan koyarım artık. Enter'da bu var. Chat var. Ha bu arada çok güçlü olmasın diye ultiyle kalkıp şimdi şöyle tamamen ölmüş sayılmıyor.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Eğer Sage kaldırmazsa veya
Tüm füzeler ateşlendi.
Bomba!
<laughs> onu
Ultim hazır.
Sonları geliyor.
bir dakika sana söyleyeceğim.
Sis atıyorum.
Drone gidiyor.
Gizlice bakmak yok.
Dayıcı dayıcı.
Gençleştim resmen. Yakala.
Bomba gidiyor.
Gittim mi sandınız?
Spike A'da düştü.
Ay çok kötü öldüm. Neden mi sıkmadı? Ha, bak şimdi ne diyeyim. Ne diyordum? Ne diyordum?
Ayakta kalan son oyun.
Ha, ölünce, öldürünce veya orb alınca bir tane ulti orbu geliyor ya şuradakinden, şundan.
Bu radyant zımbırtısıyla uğraşacağıma hepsini
Ondan geliyor ya.
Dolduruyorum.
Bu Clove'da şey olmuyor. Gelmiyor. Böyle mesela gittin mid'de beni şurada vurdu Reis. Benim orada orbum gelmiyor.
Dolduruyorum.
Sage'in kaldırması lazım. Yeniden doğduğumda bir orb gelir. Veya turun bitmesi lazım. Yani mesela geçen tur şurada benim bir tane orbum vardı. Oradaki orbu almasam ben ulti kullanamayacaktım. Tur sonunda ultim geliyor. Yani sonraki tura
Drone gidiyor.
Çanta yolda.
kalıyor. Şu orbu alayım. Bak bu da Teo. Şimdi bak şurayı işaretlesem artık duvar arkasından falan gözükmüyor.
Ayakta kalan son oyun.
Bomba gidiyor.
Hatta şey oluyor. Eğer map'ten şöyle dümdüz işaretleme yaparsan asla gözükmüyor. Şeyden işaretleyeceksin. Cross'unla işaretlersen duvar arkası gözüküyor.
Sizin açma kapama tuşunuz yok.
Onun dışında map'ten işaretlersen bak gözükmüyor.
Ölmemeye dikkat edin.
Şöyle işaretlersen duvar arkası gözükür ama.
Burası.
O yüzden artık eskisi gibi Spike'ı işaretleyeyim de yardım edeyim de Spike'ı niye işaretlemedim mevzuları yok.
Burası.
Bak gözükmüyor. Ya da şunların artık diyalogları yok. Mesela bir ton geliyorum basıyordum böyle. Geliyorum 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 yapıyordun karaktere. Yaptırıyordun. Sen şimdi Abyss'i de oynamamışsındır ha.
Bomba dostum yolda. Spike yerinde. Ultim hazır.
Ultin hazır. Mükemmel.
Dikkat dikkat. Sis atıyorum.
Şöyle bir şey yapacağım. Umarım işe yarar. Ayağım gözüküyor mu bu?
Ayakta kalan son oyun.
Ayağım gözükmüyormuş. <laughs> İlk defa böyle bir şey yaptım. Bazen internet götürüyor, arkadan itiyorlar sanıyorum.
Düşman yerde. Şimdi eğlenme sırası bende.
Benim de var. Yarram. Aa, öyle iki kez ölürsün.
Bir düşman kaldı. Bu yarının son turu.
Ne yapacağım? Tencere çıkarmaya gidiyorum bir dakika.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Geldim. Ananı midde 2 var. Ve ben bir şey fark ettim. Sesi ben sana bir şey anlatacağım. Ne oluyor lan?
Gittim mi sandınız?
Ben şu mid'e açılayım.
Derler.
Orada.
Bir tane daha vardı.
お前はもう死んでいる。
İnşallah geri çekilmedi. Çekildiyse sikeyim. Anasını sikeyim ben onu. Böyle söylüyoruz. Böyle şeyler de oluyor mesela, bir turda iki kez ölüyorsun.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Yani normalde en az ölmeye sahipsin,
Bir düşman kaldı.
Patrick!
gidiyorsun.
Bomba!
12 iken 14 oluyor tek turda.
Çanta yolda.
Hı, bir de
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
öldüğün zaman belli bir çevrede, cesedinin olduğu yerde belli bir çevrede smoke atabiliyorsun yine. Yani her türlü vücudunun belli bir çevresini atabiliyorsun şu şekil.
Amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Daha hazır değil.
İnterneti takım oyunu dengeledi amına koyayım.
Karşılarında beni bulacaklar.
Ha bu da bak yeni kalkan.
Dolduruyorum.
Ne oluyor biliyor musun? Alamadım ki amına koyayım. Bak şu solda 25'lik var ya, bu 50'lik kalkan, yanındaki bar şu 25'lik bitince doluyor. Yine 25'e kadar. 50'lik kalkan ama tek seferde kullanamıyorsun. Diyelim 145 vurdu. Götten yiyorsun. Bir bakıyorsun yerdesin. Gözler kapalı. Şu anki gibi mesela bak gözlerim kapalı. Bir FK kaldı.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel yere atmış. Olduğum yere attı sandım. Bak şöyle de bir değişiklik yapayım. Maçı başlatayım da şöyle bir değişiklik yapayım. Şunu da takayım. Bunun şeyi var, ghost'u var. Keşke seti olsa mı? <clears throat> Bak bunu da takayım. Bunu da taktım. Başka bak burada var. Oo bu da set. Şunu açamıyorum. Daha yeni radyanet harcadım da. Evet, öyle aldı. Ama bak bunu yorumlara yaz. Bunu YouTube'a yaz. Bunu YouTube'a yaz. Bak bakayım. Bu mu daha güzel? Bu mu daha güzel? Görünüm olarak. Gece pazarına gel. İlk defa gece pazarım güzel geliyor. Param yok. Param yok.
Zamanım sonsuz. Acelem yok.